kırk üç yaşında bir bayanım, sevgilim benden on beş yaş küçük. Şimdi sorun enteresan ve hanımefendi isyan ediyor. Erkeğin yaşı büyük olunca sorun yok ama kadının yaşı büyük olunca niye problem çıkarılıyor hocam diyor. Lütfen bununla ilgili bir video çeker misiniz demiş. Hanımefendi, çekiyoruz. Bununla ilgili Instagram'dan da bana çok soru geliyor. Yaş farkı ne olmalı? Aradaki yaş farkı büyürse evlilik zora mı girer? Kavga mı ederiz? Sorun mu yaşarız? Nedir hocam bunun gerçeği? Bunu bize anlat diyorlar. Anlatalım. Bu konuda sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Hemen soruyu ve sorunu sizlerle paylaşıyorum.
Hocam, ben kırk üç yaşındayım ama çok genç görünüyorum. Kimse yaşıma inanamıyor. En fazla otuz gösteriyorsun diyorlar. Kendimden on beş yaş küçük bir kişiye aşık oldum. O da bana aşık. üç yıl harika bir ilişkimiz oldu. Ama ailelerin korkusuyla ayrılmak zorunda kaldık. dört aydır ayrıyız. İkimiz de ağlıyoruz, mutsuzuz. Erkeğin yaşı büyük olunca sorun yok ama kadın büyük olunca neden sorun oluyor? Lütfen bununla ilgili bir video çeker misiniz? Teşekkür ederim.
Evlilikte ideal olan yaş farkının az olması ya da erkeğin dört beş yaş büyük olması. Hocam sen de milletin dediğini diyorsun ha. Erkek büyük olmalı. beş yaş. Çünkü her yaşın psikolojik ve biyolojik ihtiyaçları var. Bu noktada eğer yaş farkı fazla olursa arada duygu düşünce anlamında uyuşmazlık, örtüşmezlik yaşanıyor. Özellikle yirmi yaş üstüyle ilgili yapılan çalışmalar var. Evliliklerde uyum problemi görülüyor. Anlaşamıyorlar ya, kafaları örtüşmüyor. Bakın keyif aldıkları, dinledikleri müzik, film, bu kültür bile örtüşmez ya. Bunu bir düşünmek lazım, bunu bir görmek lazım. Şimdi bana sorarsanız aslında evlenecek kişiler şimdi evlilikle ilgili psikolojik olgunluğa erişmiş mi erişmemiş mi? Ben buna bakarım ya. Gerçekten bundan anne olur mu? Bundan bir baba olur mu? Bu olgunlukta, bu tutarlılıkta mı bunlar, değiller mi? Ben buna bakarım. Aralarındaki yaş farkından çok daha önemlidir bence bu. Yetişme tarzı, eğitim anlayışı, anne baba tutumu, kişiliği, kimliği, bütün bunlar çok daha önemli. Onun evliliği taşıyacak psikolojik olgunluğa sahip olup olmadığı. Bence asıl bakılması gereken, önemsenmesi gereken bu. Ve bana göre var ya, evlilikte mutluluğun kaynağı insanların biyolojik yaşı değil, psikolojik yaşlarıdır. Şimdi psikolojik yaşı ne? kırk yaşında adam hala çocuk ya. Olgunlaşmamış. Şimdi burada hanımefendi bir defa yaşı büyük olmasına rağmen genç gösteriyor. Bakımlı bir bayan, bunu söylüyor kendisi.
Kafaları örtüşüyor, birbirlerini çok seviyorlar, iletişimleri harika ve sadece yaştan dolayı aileler engel oluyor. Ve iki taraf da birbirini seviyor ve mutsuzlar. Birleşmelerine izin verilmediği için. Maalesef bizim toplumumuzda kafalarda erkeğin en az sekiz on yaş büyük olabileceği, on beş yaş bile, hatta yirmi yaş bile büyük olabilir. Erkek büyük olmalı. Bu anlayış var. Tamam, erkek genç olgunlaşıyor ama bu kadar büyük yaş farkı erkek için de doğru değil. Böyle bir bakış açısı var mı? Var. Ama kadın niye büyük olmasın? O olmaz. Olmasın. Yarın çocuk doğurduğunda fiziği bozulabilir. Her yaştaki kadının bozulur. Yarın erken yaşlandığı için erkeğin gözü başkasına kayabilir. Düzgün dursun o da. Şimdi bir şeyler bununla ilgili söyleniyor. Ama ben şuna inanıyorum. İki kişi yaşları ne olursa olsun, yaş farkları birbirlerini tamamlayabiliyorlar mı? Eğer tamamlayabiliyorlarsa, her yönüyle örtüşüyorlarsa bence onların önünden çekilmek lazım. Bununla ilgili çok güzel bir örnek var önümüzde. Hazreti Hatice validemizle Peygamber Efendimizin evliliği. Peygamber Efendimizin ilk evliliği. Kim? Hazreti Hatice validemiz. Hazreti Hatice validemiz kaç yaşında? kırk yaşında. Peygamber Efendimiz kaç yaşında? yirmi beş yaşında. on beş yaş var aralarında. Ve herkes şaşırıyor mu? Şaşırıyor. Herkes bu olur mu diyor, olmaz diyorlar. O dönemde de toplum adına bu yapılacak bir şey değil. Ama ders verir gibi kırk yaşında Hazreti Hatice validemiz, yirmi beş yaşında Efendimiz evleniyorlar. Çok seviyorlar birbirini. yirmi beş yıl muhteşem bir evlilikleri var. Bakıyorum çok iyi arkadaşlar. Birbirini mükemmel tamamlamışlar. Tüm zorluklara beraber katlanıyorlar. Birbirlerine çok düşkünler. Hazreti Hatice validemiz evde duramıyor. Onun gelişini yollarda, evin damında bekliyor. Sürekli birbirlerinin yolunu gözetliyorlar. Çok iyi sırdaşlar. Aralarında müthiş bir uyum var. Ve bakıyorum Peygamber Efendimiz için Hazreti Hatice validemizin yeri bambaşka. Neden öyle? Bir sözünde bunu çok net vurguluyor. Diyor ki, herkes beni inkar ettiğinde Hatice bana inandı. Çevremdekiler yalan söylüyorsun dediğinde o doğru söylüyorsun, asla çekinme dedi. İnsanlar maddi varlıklarını köşe bucak saklarken o bütün servetini önüme döktü. Dünyada bir başıma kaldığım dönemlerde üzülme, zamanla zorlukların yerini kolaylıklar alacaktır dedi. Ben Hatice'yi bunun için unutamıyorum. Birbirini tamamlayan ilişkiler varsa yaşın önemi yok bence. Bu konuda sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.